Bak tekrar söylüyorum. C H P olarak sizin bu ülkenin bugünü ve yarınında bir cümleniz dahi yok. Çünkü siz Cumhuriyeti getiriyoruz yalanıyla gelip seçim yapmadan yüzsüz yirmi yedi sene baş, yirmi yedi sene başta duranlarsınız. Siz sonra ilk seçilen halk zaten sizden tiksiniyordu. C H P'den tiksiniyordu. Nefret ediyordu sizden. Bunun üzerine bin dokuz yüz ellide Adnan Menderes'e koştular, oy verdiler. Siz onu da öldürenlersiniz. İki tane bakanı da öldürenlersiniz. Siz bu ülkenin başbakanına manitasından karısını aldattı, dostundan çocuk yaptı, bebek yaptı. Sonra bebeği şoförünü öldürdü diye iftira atanlarsınız. Oradan da beraat aldı. Sonra eski P K K gazetesi Özgür Gündem'in gelen yayın yönetmeni Merdan Yanardağ olarak çıkıp siz bebeğini öldürdü diye Adnan Menderes'e tekrar iftira atanlarsınız. Menderes bebek davasından beraat almış. Siz bu kadar iğrenç. Sizin bir daha bu ülkenin geleceğinde hiçbir şık ve şartta yeriniz yok. Yeri göğe kaldırın veya göğü yere indirin. Allah'ın izni ve inayetiyle siz bu ülkeyi yönetemeyecek, ezim ezileceksiniz. Sürüm cezaevlerinde sürüleceksiniz. Bu millet sizi bir daha seçmeyecek. Cinnetler geçireceksiniz. Çıldıracaksınız. Ama bir şey engelleyemeyeceksiniz. Çaldığınız yüz seneyi sizden tahsil edeceğiz. Hiçbir şey yapamayacaksınız. Çünkü Türk milleti uyandı. Türküyle, Kürdüyle, ülkücüsüyle, dindarıyla, Atatürkçüsüyle uyandı. Merak etmeyin. Atatürk'ü de sizden kurtaracak bu millet. Bak bunu da yaz bu kenara. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Daha oraya gelmedik. Siz İngiliz'le İsrail'le işbirliği yapıp Türk milletini sömürge yapacaksınız. Ha öyle mi? Biri de sormuş ki bu dudak hareketini yapmadan duramıyorum. Bu benim tikim. Ben öfkelendi, sinirlendiğimde oraya vuruyor. Tamam, tutmaya çalışırım kendimi. Ama içimden gelenleri konuşamıyorum ya. Ben sokaktan gelen birisiyim. Hadi deyip de bırakmıyorum normal hayatta. Sizin gibi. O yüzden orada şey yapıyorum.